Şimdi yeni konumuza başladık. Doğrunun analitik incelenmesi bölüm 1. Önce ne görecekmişiz bir görelim. Tabii ki her şey eğimle başladığı için gençler, eğim bilmeyen bir öğrenci burada analitik geometride bir şey yapamaz. Çünkü her şey eğimle başladığı için öncelikle doğrunun eğimini görmemiz lazım. Eğim deyince tanjant aklımıza gelmesi lazım ama şu an onun tanjantı biliyorsunuz herhalde. Evet doğru, 11'desiniz siz. Tanjantı da biliyorsunuz. Doğrunun analitik incelenmesinde bakalım doğrunun eğimi neymiş bir görelim. Bir doğrunun OX ekseni, yani OX ekseni dediği x ekseninden bahsediyor, ile pozitif yönde yaptığı açıya eğim açısı denir. Bakın bu çok önemli. Pozitif yön, yani şöyle bakmanız lazım açıya. Buradan bakarsanız bu negatif yön olduğu için gençler, negatif yöndeki açı bizim eğim açımız değildir. Neden peki bu önemli? Eğim açısı şu açıdan önemli gençler. Eğim açısı açının tanjantı olduğu için tanjant buradan bakarsanız dar açı gelir. Buradan bakarsanız geniş açı geldiği için açı dar ve geniş olmasına göre tanjant değeri değiştiğinden dolayı eğim negatif mi pozitif mi onu anlayamayız. O yüzden bir doğrunun bakış açısına göre iki eğim bulunabilir. Buradan bakarsam pozitif gelir, buradan bakarsam negatif gelir. O yüzden kararsızlık olmasın diye herkes bir şekilde anlaşmış ve sadece pozitif yönde baktığımızda eğim açısına diyoruz ona ve o zaman da sağa yatık olduğunda açı dar açı geldiği için sağa yatık doğruların eğimi pozitif, sola yatık olduğunda eğim geniş açı geldiği için tanjant geniş açı olduğundan dolayı ona da negatif diyoruz. Normalde günlük hayatta baktığımızda, buna da baktığımızda, şuna da baktığımızda eğimi pozitif söyleyebilirsiniz. Bak o günlük hayat. Ama analitik düzlemde, yani koordinat düzlemi üzerindeyseniz doğruların sağa veya sola yatık olması önemlidir. O yüzden eğimi eksi ve artı olması önemli. Ona dikkat edeceğiz. Alfa D doğrusunun eğim açısı. Evet burada görüyoruz şu açı. Şu açı değil bakın, 180 eksi alfa değil. M yani eğim tanjant alfa sayısı doğrunun eğimidir. Yani olay bakın neymiş? Tanjantla alakalı. Peki tanjant neydi? Tanjant bir dik üçgende karşı dik kenarın komşu dik kenar oranıydı. O halde ben şu A yani dik kenarı ve B'yi bilirsem bu açının tanjantını bulmuş olacağım. Öyleyse tanjant alfa dediğim şey aslında A bölü B'dir. Yani o yüzden tanjantı bilirseniz aslında her şeyi biliyor. Tanjantın karşı bölü komşu olduğunu bilmek yeterli. Paralel doğruların eğimleri eşittir demiş. Evet, paralel doğruların, çünkü bakın buraya paralel çizersem hep alfa açısı olduğu için burada temel kriter eğim açısı olduğundan dolayı eğim açısı değişmediği müddetçe eğim değişmez. O yüzden de paralel doğruların eğimi eşittir. Dik doğruların eğimi çarpımı eksi 1'dir. Evet, onu da yine kullanacağız.
Birin doğru eğimi 1, M1, diğerinin M2 olursa ve bu doğrular birbirine dikse D1, D2 diyelim veya MD1 diyeyim. Bu da MD2. Burası 90 ise gençler bu çarpımı eksi 1'dir. Bu tabi ne zaman geçerli değil? Sadece eksenlere paralel doğrular için bu kural geçerli değil. Çünkü eksenlere paralel olursa y'ye paralel olan, yani x'e dik olan bu doğrunun eğimi tanımsız olduğu için o zaman çarpımlar eksi 1 olmaz. Bu sadece eksenlere paralel olmayan dik doğrular için geçerli. Birbirlerine dik olan doğrular için. O x eksenine paralel doğruların eğimleri sıfırdır. Neden? Çünkü zaten bir doğru x'e paralelse eğim açısı sıfır olduğu için tanjant sıfırdan gelir bu. Tanjant 0 sıfırdır. OY eksenine paralel doğruların eğimleri tanımsızdır. Evet, az önce söylemiştim. Yani x'e dik olan bu y ekseninin paralel olan bu da çünkü tanjant 90'dan geliyor gençler. Eğim açısı 90 olduğu için bu tanımsız. Her şey bakın tanjanta endeksli. O yüzden onu bilmek lazım. Eğer pozitifse eğim, az önce bahsetmiştim. Dar açıdır eğim açısı. Yani doğru sağa yatıktır. Eğer eğim negatifse doğrumuz sola yatıktır. Eğim açısı geniş açıdır. 90 ile 180 arasındadır. Zaten bunların 90 ile 180 olursa da 90 olursa tanımsız olduğu için 90'da eğim tanımlı değil. Şöyle birkaç soru yapalım. Belki iki soru yapsak yeterli. İlk sorumuz örnek 1. Y eşittir x ve y eşittir eksi kök 3x doğruları arasındaki dar açı kaç derecedir? O zaman önce bu doğruları bir çizelim. Açılarını bulalım. Eğim açısından belki olayı anlayabiliriz. Gerçi çizmeye gerek olmayabilir ama çizelim gençler daha rahat görmek için. Bunun eğimi kaçtır? Birinci doğrunun eğimi.
45.
Eğimi. Eğim açısı değil.
1.
45 dereceden 1.
1 değil mi? Yani mx artı n'dir gençler. Doğruların standart denklem budur ya. Bu denklemde eğim aslında gizlidir. Nedir? X'in katsayısı her zaman eğimdir. Buradaki sabit sayının hiçbir önemi yok. O yüzden sabit sayıyı bakmamıza gerek yok. Eğer y yalnız bırakıyorsak, y yalnız bıraktığımızda x'in katsayısı belli ise o eğimdir. O yüzden burada da x'in katsayısı 1 olduğu için eğim 1'dir. Bu durumda tanjant alfa 1 olduğu için alfa 45 derece. Yani bu doğru, zaten biz bu doğruyu biliyoruz aslında. Birinci açıortay doğrusudur bu gençler. 45 derecelik bir açı yapar şeyle, x ekseniyle. Bakın çizdik hemen. Gelelim kök 3 eksi kök 3x'e. Onu da kırmızı yapalım.
Burada eğim kaçtır bunun?
Eksi kök
Eksi kök 3 değil mi?
Eksi 60 derece pozitif yönde 120.
O zaman tanjant alfa eksi kök 3 ise ya normalde 60 dereceydi dediğin gibi. Birinci bölgede olsaydı 60 dereceydi ama ikinci bölge olması lazım. Neden? Çünkü eksi. O halde alfa 180 eksi 60'tan 120 derecedir. O halde ben bu doğruyu çizerken şuna göre ayarlayacağım. Yani kırmızı doğru çizeyim şimdi. Kırmızı renkimizi alalım. 120 derecelik şöyle bir göz kararı, artık onu şuradan ayarlarız. Bu 120 nasıl oluşuyor? Burası zaten 90 ise şuraya 30 derece diyebiliriz yani anlamak için. 30 derecelik bir açı var. Burası y eşittir eksi kök 3x. Bu da y eşittir x. Zaten bu birinci açıortay doğrusudur. Oradan aklınıza gelsin her zaman. Eksenleri tam açıortay olarak çizilen doğru. İkinci açıortay doğrusu da buna dik olan şu y eşittir eksi x doğrusudur. Evet, uyarı geldi. Şimdi zaman azalmış. Sorduğu şey ne? Bu doğrular arasındaki dar açı kaç derecedir? Zaten bu doğrular arasında iki tane açı var. Biri dar, biri geniş. Yeşil alalım artık. Dar olan bu. Eğer geniş sorsaydı da o da şuydu veya şuydu. Şunu da bulabiliriz. O zaman dar açıyı bulalım biz. Bu zaten bu. Peki dar açıyı nasıl bulacağız? Şurası da 45 değil mi?
75.
Evet. Dar açıyı isim vermişim, vermemiş. Biz ona alfa diyelim şöyle. Alfa 30 artı 45 dereceden 75 derece geldi. Ya da şöyle yapabilirdik gençler. Eğim açılarını da çıkarabilirdik. Bakalım bir dakika. Şurası kaçtı? 120 idi. Maviye gelelim. Burası kaçtı? 45'ti. O halde eğim açılarını birbirinden çıkarsak da aradaki açıyı buluruz. Yani 120 eksi 45 ile de bulabilirdik. Yeşiliye tekrar yazayım. Alfayı 120 derece eksi 45 dereceden de yine bulmak mümkündür. Çünkü aradaki fark bakın 75. Ha bu açı şey oldu. 90'dan büyük gelseydi o zaman da bunun bütünleyenini alırdık. Yine dar açıyı bulurduk. Yani burada soru çünkü dar açı diye özellikle sormuş. Çünkü iki tane açı vardır gençler. Biri şu yeşille gösterdiğim, diğeri de şuradaki açı. Peki geniş açı kaç derecedir?
240 mı?
165.
Bakayım.
Bu iki doğru arasında geniş açı, yani pembeyle gösterirsem şu açı.
Hangisi? 105.
105'tir gençler. Çünkü 75'in bütünleyeni olur. Dar açı 105 ise geniş açı mutlaka bunun bütünleyenidir. Eğer dar açı 40 gelseydi öteki de 140 olurdu. O şekilde düşünebilirsiniz. Bu zaten baktığımızda şu bir doğru ya. 45 şurasıyla pembeyle yeşil birbirini bütünlediği için oradan anlayabilirsiniz. Evet. Bugünlük yeter o zaman. Uzatmaya gerek yok. Diğer sorumuz böyle bir soruymuş. Onu da haftaya olan dersimizde çözeceğiz gençler. Haftaya görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.